Bir takım konuları konuştuk. Katılımcılarımızı saydık. Ben burada tekrardan bir yinelemek istiyorum izninizle. Baştan başlarsak önce İzmir'imizden başlayalım. İl Başkan Yardımcımız, ilçe başkanımız, kadın kolu başkanımız, gençlik kolu başkanımız, meclis üyelerimiz, İzmir örgütümüz ve iki tane de kızımız burada. Değil mi? <laughs> Hoş geldiniz komple. Ayrıca her gün bizi burada yalnız bırakmayan dostlarımız var, büyüklerimiz var, yoldaşlarımız var. Biz önceki dönem genel başkanı ve bizim önceki dönem milletvekilimiz Lütfen abi, Lütfen Budak her zaman aramızda.
Hoş geldiniz.
Fevzi Donat, kanaat önderimiz, milletvekili adayımız, belediye başkanı aday adayımız da o da her gün hemen bizimle. Tesol Derneğimizin yöneticileri ve değerli başkanı Servet Bey burada. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında zaten bizim mahalle başkanımız, başkanlarımız, meclis üyelerimiz, komitelerimiz, bizim il yöneticilerimiz hep aramızda. Özellikle ilçe yöneticilerimiz ve müsait olan mahalle başkanlarımız, gençlik kolları başkanımıza yöneticiler, kadın kolları başkanımıza yöneticiler, burayı 90 gündür tamamen mesaileri müsait olanların üzerinden dönen, açan, temizleyen, çayını dağıtan, akşam geç saatlerde temizliğini yapıp kapatan insanlar üzerinden dönen bir sistemle ilerliyoruz değerli başkanım. Ben gerçekten bu süreçte bu emeklerini esirgemeyen, ister partisine hürmeten, ister arkadaşına yardım etmek üzere buralarda bu emeği verip bu çabaların içerisine giren herkese sizin huzurunuzda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Biz her gün buradayız, 90 gündür buradayız. Ben bazen bakıyorum, ben günde 5 saat zaman harcıyorsam, günde 7 saat, 8 saat zaman harcayan arkadaşlarımız da var. En az 20-30 kişi, onların üzerinde bu görev dönüyor. İnsanın vicdanının sızlamaması elde değil. İnsan onları düşündüğünde daha bir azmen çalışıyor. Sorumluluğunun kat kat arttığını hissediyor ve bu insanların neden burada olduklarını ve nedenlerinin ne zaman sonuç bulacağını düşündükçe de o enerji, o motivasyon daha da artıyor. Sizsiz olmazdı. Bu direniş ve direnişte emek vermek Cumhuriyet Halk Partisi'nin meselesi olmaktan başka bir boyut var biliyorsunuz. En başta adalet, hukukun üstünlüğü, insan hakları, demokrasi.
Adalet mülkün temelidir diye boşa denilmemiş. Eğer biz başta adalet, hukuk, demokrasi, insan hakları gibi manevi kavramlarımızı koruyamazsak, onları saat gibi işler halde tutamazsak, daha sonra maddi değerlerimizi de koruyamayız. İrademize çöken o bozuk zihniyet, demokrasiye darbe vuran bozuk zihniyet, bir gece ansızın alnınızın teriyle kazandığınız dairenize, arsanıza, evinize, tarlanıza da çökebilir. Ve bunun zeminini de hazırladılar, kanunlarını çıkardılar, uygulamaya da koydular. Benim sahil kenarında, benim ne bileyim güzel bir dere kenarında, güzel bir vadide, ovada arsam var, tarlam var diye artık kendimizi güvende hissetmeyelim. Bu faşistler, bu despotlar bu ülkeyi yönettiği sürece onlar her an başkasının kontrolüne, başkasının eline geçebilir. Size de hiç alakasız bir yerden yer gösterirler. Uğraş uğraşa durursa. Ve bunun karşılığı yok. Neden karşılığı yok? Çünkü bir hukuk devletinden söz edemeyiz. Bir kanun devleti var. Kanun devletinin arkasında da bir polis devleti var. Bunun tepesinde kim var? Ülkenin despotu var. Partinin genel başkanı aynı zamanda ülkenin cumhurbaşkanı. Böyle bir yapılanma olmaz. Böyle bir zulüm olmaz. O yüzden bizlerle birlikte buralarda bu zamanı geçirip omuz vermeniz bizim için çok değerlidir. Hepinize minnettarız. Şunu da tekrar belirtiyorum. Daha Büyükşehir Belediye Başkanımız açıklamasını yapıp daha kürsüden ayrılmadan hemen soruşturma sopasıyla kendisini susturmaya, sindirmeye çalışıyorlar. Şunu bilsinler. Bizim genel başkanımız da, bizim sözcülerimiz de, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız da, başta Ekrem Başkan olmak üzere ilçe belediye başkanlarımız da bizim sözcülerimizdir. Bizim onlara itimatımız, kanaatimiz tamdır. Onların kurdukları her cümle Cumhuriyet Halk Partili her bireyin cümlesidir. Onlar ne diyorsa biz de onu diyoruz. Onlara ne yansıyorsa bize de o yansır. Herkes Ekrem İmamoğlu, herkes Özgür Özel, herkes Ahmet Özer, herkes Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.